Ya da gelip böyle
Neden diğer Erasmus şeyine başvurabiliyormuşsun aslında. Bir sıkıntı olmaz. Ortamı tipe bak, konuşacak şimdi.
konuşacağım şimdi. Ama pijamamı değiştirip geleyim.
Hayır konuş, kaçma, tamam.
Yok, pijamamı değiştirip geleceğim. Birazcık böyle şıkır şıkır olalım ya. Hep böyle ev hali.
Sever.
Arkadaşlar matchamı yaptım, içtim. Ee, <laughs> arada bir toplantıya girdim. Gördüğünüz gibi üstümü başımı falan değiştirdim ve birkaç saat sonrasında size bir selam vermek istedim. Sizinle bir şeyler paylaşmak istiyorum. Son zamanlarda neler oluyor, neler bitiyor hayatımda, oradan bir özet geçeyim. Ee, çok hızlı bir şeyler değişiyor. Ben böyle gizemli gizemli konuşmayı çok sevmem YouTube'da aslında. Hani böyle YouTuber'lar der ya işte size çok büyük haberlerim var ama şimdi söyleyemiyorum falan filan. Hani söyleyeceğim ama bir kısmını <laughs> söyleyeceğim. Şuradan başlayayım. Ben işime ilk başladığımdan beri bunu yöneticimle de konuşuyordum zaten. E, diyordum ki ben Avrupa'ya taşınmak istiyorum, haberin olsun falan diyordum hep yöneticime. Ve benim kariyer planlarımı da ona göre yapıyorduk. E, ve kariyer planlarımda da şu vardı. Bakın her şeyi gayet çok şeffaf bir şekilde anlatıyorum yani. <laughs> Önce e, senior olacağım. Level beş diye geçiyor Amazon'da. Önce level beş olacağım. Ondan sonra da Avrupa'daki uygun işlere bakacağım işte ve yeni bir role başvuracağım falan diye planlamıştık. E, nitekim level beş olmam daha erkene gelince e, bir an önce başvurmam gerekiyor durumuna düştüm belli sebeplerden. E, ben de tabii ki Avrupa'ya taşınmayı çok uzun süredir istediğim için buna aslında hazırlıklı olmamı bekleriz ama bir yandan da çok ani olduğu için böyle bir ay ne oluyoruz falan oldum. Çünkü işi çok hızlı buldum. Bu arada daha işe başvurmadım bile ve hiçbir şey net değil aslında. İşten kabul aldım, teklif aldım, taşınıyorum kadar son anda öyle bir noktada değilim. Her şey farklı da gidebilir. Ama şu anki duruma göre işler çok hızlı ilerliyor ve bir rol buldum gibi gözüküyor. Taşınacağım ülkeyi söylemek istemiyorum. Sürpriz olsun.
Ama hiç beklemediğim bir ülke, öyle söyleyeyim, hiç beklemediğim bir şehir ve normalde çok da düşünmediğim bir şehirdi. Pek çok insanın düşündüğü ama niyeyse benim çok düşünmediğim bir şehirdi. O yüzden birdenbire o şehirde yaşama fikrine adapte olmam da birazcık beni işte gerdi germedi falan bir şeyler oldu. E, içsel olarak onun böyle bir heyecanıyla ve birazcık da hafif paniğiyle yaşıyorum son e, bir haftadır, bir buçuk iki haftadır. Ne kadar süredir bunlar gündemde <laughs> hatırlamıyorum bile. Ama neyse, sonuç olarak e, zaman da tam belli olmamakla birlikte e, seneye bir zamanlar e, bana yol gözüktü gibi. E, öyle söyleyeyim size. Neyse işte bu çok heyecan verici ve çok uzun süredir istediğim bir şey ve e, bu şehre başta çok dediğim gibi düşünmediğim bir şehir olmasına rağmen birdenbire çok ona da heyecanlandım. Çünkü çok güzel bir şehir, büyük bir şehir falan, öyle söyleyeyim size. O nedenle hani benim zaten şu anki yaşımda, şu anki hayatımda en çok istediğim şeylerden bir tanesi Avrupa'nın hani güzel bir başkentinde yaşamak. Orada kendime yeni bir hayat kurmak, orada kültürün, sanatın ve pek çok olanağın, pek çok um, aktivitenin vesaire olduğu bir şehirde güzel bir hayatım olmasıydı. Bakalım nasıl olacak? Yani planım o ki bütün detayları, yani pek çok detayı en azından bu süreç boyunca bu macerayı sizinle paylaşıyor olmak. Öyle hemen yarın taşınacağım bir şey değil bu arada. İşte daha dediğim gibi teklif bile almadım. Teklif alacağım, kabul edeceğim. Sonra vize işlemleri başlayacak ve şu anda Türkiye ekibini de bırakamam belli sebeplerden. O yüzden o da birazcık e, zaman alacak derken aslında e, birazcık zamanım var Türkiye'de. Bu iyi hissettiriyor. E, böyle pat diye yapabileceğim bir şey de değil bir yandan. Yani mental olarak hazırlanmam için birkaç ayımın olacak olması da bence iyi oldu. Neyse, aslında e, böyle planlar, işte hayaller, kaygılar vesaire her şey iç içe bu dönemde ama bu heyecan verici geliyor bana. E, şu anda sizle konuşurken heyecan verici geliyor ama mesela dün birazcık ağladım falan. Hani bazen kaygıların ağır bastığı zamanlar da oluyor. Bazen işte daha heyecanlanıp daha mutlu hissettiğim şeyler de oluyor. Biraz bir şeyler netleş- netleşirse ve ben daha çok önümü görebilmeye başlarsam galiba e, hani belirsizlikler azaldıkça herhalde daha da heyecanlı, mutlu ve daha pozitif olmaya geçiş yaparım diye düşünüyorum. Şimdi anlatmak istediğim bir şey var. Ben iki hafta öncesinde yaklaşık bir yoga dersinde belimi incittim. Gerçekten ters hareketi yapmama bağlıyorum. Bu hani yanlış bir şey yaptım. Ders esnasında zaten canım yandı ve sonrasında da canım yanmaya devam etti. E, fakat buna ek olarak şöyle bir nedeni de olabileceği hakkında böyle bir konuştuk yoga hocamla, başka bir hocamla sonra.
Aslında e, sakatlık o anda gerçekleşen bir şey olmayabilir. Aslında bir şeylerin kümülatif birikimi olup incinebilir olduğum bir anda beni yakalayıp yanlış hareket yapmamla sonuçlanmış bir şey gibi yorumladık birazcık da. Son zamanlarda da böyle hayatımda yine her şeyi çok kontrol etmeye çalıştığım vesaire bir dönemle birlikte kendimi çok zorluyordum aslında. Ee, geçmiş zaman konuşmak da ne kadar mantıklı bilmiyorum. Hala üzerine çalıştığım bir şey. Hani geçen hafta çok zorluyordum, bu hafta zorlamıyorum diye bir şey yok ama öğrenmeye çalıştığım, içinde bulunduğum yeni yolculuklardan bir tanesi de gerçekten birazcık serbest bırakma, kendi bedenini hiç değilse serbest bırakma. Buna en azından bedenimden başlamak istiyorum. Zihnimi yapamıyorsam bile. Zaten ikisinin de birbirine bağlantısı olduğu için belki bedenimde bunu çalışıyor olmam zihnimi de rahatlatır diye. Faydası olduğunu düşündüğüm bir şey yapıyorum bir süredir. Belki size de faydası olur. Aşağıya linkini koyarım. Bir tane podcast'ı dinleyerek uyuyorum. Hani gün içinde de yapabileceğiniz bir podcast, uyku öncesi de yapabileceğiniz belli böyle talimatlar veriyor. Yattığınız yerden sadece hani egzersiz gibi hareket yaptığınız bir şey değil. Zihninizin içerisinde böyle bir odaklanma pratiği, aynı meditasyon falan gibi düşünebiliriz. Ee, çok faydasını gördüm biliyor musunuz? Yaklaşık yirmi beş dakikalık bir şey. Onu ne zaman dinleyerek yatsam böyle gerçekten beni uyku haline sokuyor ve hakikaten uyku kalitemi artırdığını düşünüyorum. Hani ve hakikaten bedenimi serbest bıraktığımı düşünüyorum. Bir de hani şey oluyor, uyuyorum mesela her gün diyelim sekiz dokuz saat uyuyorum ama belki o kadar gerginim, stresliyim ki kas katı bir şekilde uyuyorum. Gerçek anlamda uzun süredir dinlendirmediğim için belki de bir noktada patlak veriyor. Ve ben de o yüzden kendimi dinlendirmeye çalışıyorum. <laughs> Bu süreçler böyle. Hayat bir şey yani gerçekten çabasal bir yolculuk. <sighs> Öyle. Saat kaç biliyor musunuz? Daha altı bile değil. Ya da altı. Saat beş buçukta karardı hava. Yemek değil, market alışverişi siparişimiz geldi. Ay arkadaşlar bir keresinde annem bize geldi ve poşetleri böyle yığdığımız bir yer var. Heh. Poşetleri yığdığımız bir yer var. Orada da bir sürü reklam yapmıyorum ama bir sürü getir poşeti var. Annem de getir poşetini görünce biz sürekli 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 dışarıdan yemek söylüyoruz zannetmiş ve o gün gerçekten kadın depresyona girdi. Bana sürekli diyor ki İpek siz çok kötü besleniyorsunuz, işte hiç evde yemek yapmıyorsunuz, akşam eve gitmiş beni arıyor, işte çok kötü yemekler yiyorsunuz, düzgün yemekler yapın falan diye. Meğer kadıncağız bunun market alışverişi olabileceğini düşünememiş, yemek sanmış. Neyse, bir saniye.
Şimdi mantar ve mayonez söyledim. Çünkü evde e, tavuk var. Onu da annem yapmıştı. Bir de lavaş var güzel. Onu da annem yapmıştı. Bunları onlarla pişirip dürüm yapacağız. Planımız bu. Burada benim yeni mutfak setup'ım.
Hmm. Ben onun şeyini verdim. İlk dört ölçüsünü yazdım.
Ha.
Çok aşırı basit bir mantıkla bence çalmışlar.
Çaldım ben, çektim kendimi. E o değildi ki.
Yok, amaç buna benzer başka bir şey demek işte.
Hmm.
Avokado da sürebiliriz.
Hmm.
Belki.
Şimdi bu çayı yapacağım. Papatya çayı. Bunların içinden güzel yazılar çıkıyor. Bakalım ne çıkacak. Aa, <laughs> bak ne çıktı. Tam az önce şunu konuşuyorduk bu arada. Ege'nin podcast kanalı var. Bilmiyorsanız şuraya koyayım. Ben de o podcastleri bayağıdır dinlemiyorum. Çünkü Ege'yle zaten konuştuğumuz şeylerden bahsettiği için bazen böyle eforlu geliyor yirmi dakika aynı konuyu ikinci kez dinlemek. <laughs> Ve tam şimdi Ege ne çıktı biliyor musun?
Hı.
İlgi alanına göre bir podcast dinle.
Ha, evet.
Aslında bunu şöyle de okuyabilirdim.
Kötü mü yani?
İlgi alanına göre bir podcast dinle diye de okuyabilirdim ama şöyle okudum. İlgi alanına göre bir podcast dinle. <laughs> Ege'yi dinleme yani falan. Şaka. Şaka şaka. <laughs> Neyse, podcast dinleyin ilgi alanınıza göre. Ege'ninki de böyle lifestyle, hayatın çıkmazları, hayatın çıkmazlarının nereye çıktığı.
Self terapi.
Self therapy ne kadar güzel özetledim. Sen ne yapıyorsun? Ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş çocuğum? Oo, senin ne kadar güzel tüylerin var. Tatlı mısın sen? Sen kimsin?
Kameramı kahve bardağının içine düşürmem yok mu? Az kalsın oraya koyuyordum da. Sonra kendimi tanıdığım için koymadım. Şimdi bugün hemen bir programıma bakayım, takvimime. Aa, öyle değilmiş. Diyecektim ki tam bugün hiç toplantım yok ama varmış yine minik. Bugün salı günü. Salı günleri benim genelde birazcık rahat oluyor işim. Keyfim yerinde oluyor. Ee, o yüzden böyle toplantısız günlerde daha iyi çalışabildiğim için, daha iyi odaklanıp spesifik bir konu hakkında çalışıp onu daha iyiye getirebildiğim için motivasyonum daha yüksek oluyor. Ee, şimdi de o yüzden birazcık çalışacağım. Bir de çok şanslıyım. En sevdiğim kafede, en sevdiğim yer burası, bu masa. Burada yer buldum. Sabahın köründe geldim buraya, yani on civarı. Ve diyordum ki yani kesin bu masa boş olur. Ama sabah bile doluydu. İnanılmaz yani gerçekten. Ama sonra birileri kalktı derken oturdum.
Evet, geçit yapması. Yeah. Hı hı.
Ege'nin bin yıl sonra tıraş oluşunu çekiyoruz. Niye tıraş olmuyormuş biliyor musunuz?
Şarjım
Son bir yıldır. Ay bir yıldır diyorum. <laughs> Son <laughs> bir yıl değil, son bir aydır tıraş olmuyordu çünkü.
Abart. Birkaç ya da birkaç hafta. Bilmiyorum.
Yani en azından bir aydır falan dilinde yani tıraş olacağım olacağım deyip olmuyordu çünkü e, berberdeki boş muhabbete gelemiyormuş. Sürekli siyaset, ekonomi falan konuşulduğu için.
Sevdiğim de oluyor da o cognitive load dersen daha iyi, bilişsel yük kafamda.
Aslında bazen sever, evet. Bilişsel yük fazla oluyormuş. Sen, Ege herhalde overthink mi yaptırıyor seni yani, mesele bu mu?
Şu an
Bir de negatif.
şu an zaten yüküm fazla herhalde. Başka şeyler düşünmek istiyorum. Gidip orada ona düş- konuşmak, düşünmek. Orada ikisi iki berber arasında geyik yaparken benim saçımı kesmeyi bırakıyor. Ona espri yaptı. Geri geldi. Tek bu böyle çok normalden fazla oldu yani.
Hmm.
beş on kere böyle. Sonra cinsiyetçi bir şakaya gülüyorlar. Orada bir kız var ama atıyorum. Hani böyle yani duruma müdahale etmem gerekçe, gereken bir şey olacak mı? Atıyorum. Çok absürt bir şey söyledi. Ben müdahale ederim. Hani şey derim. Yok yani en azından hani iyi polis gibi böyle. Ya yok abi aslında şöyle düşünmek lazım falan gibi mesela.
Hı hı.
Orada öyle şeylerin olma ihtimalini yük asıl yük işte o.
Hmm. Hı hı. Biraz halka karışman lazım demek bununla ya da işte karışıp hani aşmak falan ama evet yani.
Karışmamam lazım. Aynen o quick oldu hem de. Çat çut. Güzel yani. Genel.